心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。
どこでもだ。
大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Nobita ve Fantastik Kurtarma Macerası. Hey! Dikkatli ol Nobita! Ay.
<laughs> Bakın uçuyorum. Daha hızlı uçabilirim. Yuhu! İşte. <laughs> Bundan hızlı da uçabilirim. Aa, bu da ne?
Aa, hayır!
Aa, hayır!
Ucuz atlattın dostum.
Ben gerçekten iyi bir pilotum. <laughs> Neler oluyor? Olamaz, motor durdu.
Aa! Okulun arkasındaki tepeliğe düştü. Ay, Uzaktan kumandalı uçağı uçurmak için onu ufaltmamı istediğinde dinlememem gerekirdi.
Düşünsene, geçmişteki insanlar ne kadar şanslıymış. Bir sürü keşfin tadını çıkarmışlar. <laughs> Bazen ormanları, bazen kartalların bile uçamadığı dağları keşfetmişler. Afrika'yı, Antarktika'yı, dünya üzerinde birçok bilinmeyen yeri keşfetmişler.
Bunda haklısın.
Aa, bir de bugün geldiğimiz yere bak. Ne yazık ki keşfedilebilecek hiçbir yer kalmadı. En ufak bir kara parçası bile kalmadı.
Doğru söyledin. Bu çok sıkıcı. Ha? Ne var biliyor musun? Keşke gerçek bir macera yaşayabilsek dostum.
Aynı şeyi düşünüyoruz. Ha? Ha? Hey, Doraemon! Böyle acele nereye gittiğini sorabilir miyim?
Hiç zamanım yok.
Ha?
Hadi ama dur ve bize ne olduğunu söyle hemen.
Ha? Ne?
Ne?
Nobita uzaktan kontrollü bir uçakla okulun arkasındaki tepeliğe mi düştü dedin?
Evet, bu doğru. Ben de gidip onu bulmalıyım.
<laughs> Nobita hep sakar biri olmuştur.
<laughs> Nobita'dan da bu beklenirdi.
Ha? Ha ha!
Ha? Ha?
Buldum. Cihan, bu mükemmel bir macera olabilir.
Ha?
<laughs>
Ha?
Hey Doraemon, bizi de bekle.
Suneo, aklından ne geçiyor senin?
Göreceksin, bu bizim için büyük bir macera olacak.
<laughs> Evet haklısın.
<laughs>
Doraemon, bekle bizi.
Ne var? Neden beni durdurdunuz? Acelem olduğunu söyledim değil mi?
Aa, dinle bizi dostum. Nobita'yı kurtarman için biz de sana yardım edebiliriz sanırım.
<laughs> Evet.
Merak etmeyin. Okulun ardındaki tepeliğe düştü sadece. Onu bulmam çok zor
Ha?
Ha?
olmayacaktır.
Ama yardım almalısın. Bu zamana karşı bir yarış. Yoksa Nobita'nın hayatı tehlikeye girebilir.
Evet, arkadaşımızı kurtarmak isteriz.
Bunda bir iş var sanki.
<laughs>
Nasılsınız çocuklar?
Ah, Shizuka!
Aa, Shizuka.
Eğlenceli bir şey mi var yoksa?
Bir şey...
Macera yaşamak istiyorsan bizimle birlikte gelebilirsin Shizuka. Ha?
Ne?
Macera mı? Nasıl bir macera bu?
Beni dinleyin.
Ha?
Nobita'yı bulmak için özel bir kurtarma ekibi oluşturduk.
Ne zaman?
Şimdi.
Bu hiç iyi değil.
Ha, neden? Nobita'ya bir şey mi oldu yoksa?
Ne? Neredeyim acaba? Okulun arkasındaki tepeliğe benziyor. Ama sorun değil. Doraemon er ya da geç beni bulacaktır nasılsa.
Çok heyecanlıyım. Mükemmel bir macera olacak.
Bilinmeyen tehlikelerle yüzleşeceğiz.
Ekip lideri olarak güvenliğinizden ben sorumluyum. Arkamda kalın.
Anlaşıldı.
Tamam.
Abartmayın çocuklar. Sadece eğlenmeye çalışın.
Hey, başlamadan önce bizi de ufaltsan nasıl olur dostum?
Ne?
Bunda anlamayacak ne var? Biz de ufalırsak o zaman bu tepelik geçit vermez, büyük bir ormana dönüşür.
Evet, hadi.
Hayır, asla olmaz.
Ha?
Ne?
Nobita'yı bir an önce bulmalıyım yoksa bana çok kızabilir.
Aa!
İyi düşün.
Ha?
Sence kim daha korkutucu, Nobita mı ben mi?
Sen tabii. Güliver tüneli.
Harika, yola çıkabiliriz.
Evet, gidelim çocuklar.
Sen de gelebilirsin Shizuka.
Aa, ben şimdiden çok heyecanlıyım.
Ah, olamaz.
Vay canına, şuraya bakın.
Sanki sık bir ormanda gibiyiz.
Aa!
Oo, hiç keşfedilmemiş ormanlara benziyor.
Evet bakın, kocaman kayalar yolumuzu kapatmışlar.
Burada hiç bilinmeyen yaratıklarla karşılaşabiliriz.
Küçülünce burası çok farklı görünüyor. Tıpkı başka bir yer gibi.
Evet, öyle sayılır.
Burada karşılaşacağımız şeyler ne kadar tehlikeli olursa olsun.
Nobita'yı mutlaka kurtaracağız arkadaşlar.
Kurtarma ekibi, ileri marş!
Anlaşıldı.
Gidelim.
Aa, o tarafa mı?
Gidelim Doraemon.
Tamam, geliyorum.
Dikkat edin, herkes çok dikkatli olsun.
Herkes çok dikkatli olsun.
Evet.
Ay o. Ha? Ha?
Ha?
Ha? O pek dost gibi görünmüyorlar.
Düşman her an saldırabilir.
Sakin olun. Bu ses okulun arkasındaki bateri sınıfından geliyor.
Ha? O. Ha, biz de biliyoruz, heyecan olsun diye söyledik sadece. Oh.
Macera duygusunu mahvediyorsun.
Cihan, bunlar terk edilmiş bir medeniyete ait şeyler olmalı.
Artık sadece harabe.
Çöplerini böyle etrafta bırakmaları çok kötü.
Sonra geri dönüp burayı temizleyebiliriz.
İyi fikir.
Yine bütün heyecanı yok ediyorlar.
Haklısın.
Hala gelmedi. Doraemon ne yapıyor olabilir ki? Aletleriyle beni bulması... Hı? Aa! Doraemon beni ufalttığı için böcekler canavarmış gibi görünüyor.
Ay.
Bu çok sarp bir yamaç.
Ama tırmanmak zorundayız. Bu ölüm kalım meselesi.
İsterseniz ışın fenerimle eski boylarınıza gelebilirsiniz. Böylece kolayca aşarsınız.
Ne?
Ne?
Hı. Ay. Hı. Oh.
Bu aleti kullanmak yok. Maceramızı mahvetmeni istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Ah. O zaman bu pervanelerle aşabilirsiniz.
Bu eğlenceli olur.
Ha?
Oh!
Ha?
Anlamıyor musun?
Doraemon!
Ha?
Ha? Bizim böyle aletlere ihtiyacımız yok.
Maceramızı onlar olmadan yaşarız.
Hadi kayalığa tırmanıyoruz.
Hadi kayalığa tırmanıyoruz.
Evet.
Tamam, siz bilirsiniz.
Ay oh. Ah, ay.
Ay. Ah.
Ah, ay.
Ah. Ah, ay.
Ay.
Teşekkür ederim. Elbisem kirlendiği için annem çok kızacak Doraemon.
Hiçbir kurtarma ekibi üyesi kirlenmeyi sorun etmemeli.
Evet, doğru Shizuka. Bunu düşünmemelisin.
Evet ama ben yine de kirlenmesini istemiyorum.
Hayır!
Cihan!
Oh, ay!
Aa, sıkı tutun.
Oh, hayır!
Aa, sıkı tutun.
Hayır! Yapabiliriz çocuklar!
Aa.
Ay, ay,
Oh, ay.
Aa, olamaz. Elbisem gerçekten kirlenmiş.
Ay. Ay. Ay.
Macera yaşamak her zaman yorucudur.
Evet, haklısın dostum.
Gidiyoruz. Mola bitti arkadaşlar.
Anlaşıldı. Baş üstüne.
Aa, ne çabuk.
Aa, evet, benim biraz daha dinlenmem gerek.
Ha?
Oo! Oo!
Kaybedecek zamanımız yok çocuklar. Nobita'nın hayatını tehlikeye atamayız.
Evet, Nobita, dayan dostum. Bu iyi geldi.
Bu iyi geldi.
Ay.
Ah, çalışmıyor. Beni ne zaman kurtaracak acaba? Doraemon!
Ha?
Ne oldu?
Bilmem, bir ses duydum sanki.
Aa, ben hiçbir şey duymadım.
Ne tarafa gitsek acaba?
Hmm. Aa, aha, e, ay. Hey, hey şef.
Ne var?
Söyle, bir şey mi oldu?
Hı?
Ha?
Neydi o, neydi?
Aa, zehirli bir yılan.
Kurtçukları sevmiyorum.
Bunu yapmaktan vazgeç Shizuka.
Aa, yine macerayı mahvettin, yeter. Aa, aa. Aa, ay, hey!
Ay. Ay.
Bu bir dinozor.
Bu bir dinozor.
Hayır kertenkele.
Hadi kaçalım.
Bu da ne böyle? Ay, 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 ay. Hayır, ben hiç lezzetli değilim.
Bak dostum.
Ha, şimdi rahatladım işte. Kertenkele bizi kurtçuktan kurtardı.
Ama tehlike geçmedi. Şimdi sırada biz varız.
Geri çekiliyoruz.
Hayır, benim üstüme gelme. Ay.
O tarafa, kayaların arasına saklanalım.
Hadi.
O tarafa, diğer taraftan kaçalım çocuklar.
Çok sessiz olun, tamam mı?
Oh, artık güvendeyiz. <laughs>
Oo, burası çok güzel. Evet, bu gerçek bir macera oldu.
Suneo!
Aa, ne var Shizuka ha?
Arkanda.
Arkamda mı? Arkamda ne var? Aa! Ay! Oh! Ah! Ah! Ah!
Suneo tehlikede.
Doraemon, hemen bir şeyler yap, çabuk ol.
Aletlerimin çoğunu geride bıraktım ama bakayım. Hayır, bu olmaz.
Doraemon, acele et.
Dikkat et Suneo.
Hayır! Ah! Cihan, Shizuka, Doraemon bir şeyler yapın.
Acele et, bir şeyler bulmaya çalış.
Buldum. Bu top işimizi görür.
Bana ver.
Ölmek istemiyorum.
Ateşliyorum.
Başardın Cihan.
Suneo.
Suneo, kendine gel dostum.
Kurtuldum, kurtuldum değil mi?
Takeshi hayatını kurtardı.
Çok geç kaldınız ama beni o canavardan daha erken kurtarmalıydınız. Çok korktum çocuklar. O sürüngen beni yemek üzereydi.
Ama bu olmadı. Kurtuldun Suneo. Buradaki tehlikeleri düşünüyorum da o aletlerin birini bile geride bırakmamamız gerekirdi.
Her neyse, biz bir an önce Nobita'yı bulmaya çalışalım ve bu macerayı bitirelim.
Haklısın. Ben bir daha tehlikeyle yüzleşmek istemiyorum.
Güneş batmak üzere. Hava birazdan kararacak. Lütfen Doraemon bir şeyler yap. Bir an önce bul beni.
Bakın, önümüzde bir su birikintisi var.
Bu artık su birikintisi değil, kocaman bir göl.
Hı? Hı?
Ve çok derin. Burayı nasıl geçeceğiz?
Ve çok büyük. Etrafını dolanmak çok uzun zaman olur.
Hı?
Ne oldu? Ha?
Bakın, bunu kayık olarak kullanabiliriz.
Bu çok iyi bir fikir Shizuka.
Aa, evet hadi.
<laughs> Başaracağız çocuklar, çok az kaldı.
İyi ki bunu bulduk, yoksa ne yapardık?
Haklısın.
Sanki gerçek bir ormanda ve keşif turunda gibiyiz çocuklar.
Haklısın Suneo. Hayatım boyunca hep bunu yapmak istemiştim.
Ama ben artık tehlikeli bir durumla karşılaşmak istemiyorum.
Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Aa, olamaz, su alıyoruz.
Ne? Ne suyu Shizuka?
Aa, tekne su alıyor çocuklar.
Ne? Aa, pabucun tabanı delik miymiş yoksa?
Sakin olun, yoksa batarız.
Hadi.
Çabuk kıyıya doğru kürek çekin.
Hadi, hadi. Daha hızlı.
Daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, hadi. Daha hızlı, daha hızlı çocuklar.
Neden hala gelmedi? Doraemon beni asla terk edecek biri değildi. Hayır, o bunu asla yapmaz.
Oh, son anda kurtulduk. Batmak üzereyken karaya çıktık. Herkes iyi değil mi?
Aa, iyi sayılır. <laughs> Ay.
Ay.
Geç oldu, hava da birazdan kararmış olacak.
Nobita'nın uçağı buralarda bir yere düşmüş olmalı. Belki de onu ebediyen kaybettik.
Hey! Hayır Doraemon, böyle şeyler söyleme.
Cihan haklı. Ve bak bakalım birini bulmamıza yardım edecek bir aletin var mı?
Okulun arkasındaki tepelikte kaybolacağım hiç aklıma gelmezdi.
Ne yapabilirim ki? Bu bir işe yaramaz. Ah, ah, ah.
Ay, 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 ay.
Hey!
Yağmur damlaları acıtıyor.
Lütfen gel artık. Hadi Doraemon.
Doraemon, bu yağmurdan korunmak için bir yer bulalım.
Hadi koşun çocuklar.
Cihan!
Yardım et Suneo, yardım et!
Olamaz. Hemen bir şey yapmalıyım.
Kurtarın beni!
Doraemon düşüyor.
Hadi onu hemen sudan dışarı çekelim.
Ay!
Çekin! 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 Çekin!
Oh, sonunda başardım. Çok teşekkür ederim Shizuka. Sen benim hayatımı kurtardın. Bu takımın lideri sen olmalısın. Değil mi çocuklar? Haksız mıyım?
Elbette, çok haklısın.
<laughs>
Hapşı! Sırılsıklam oldum.
Nobita mutlaka buralarda bir yerde olmalı.
Bakın çocuklar, bu duman nedir?
Ah. Bu Nobita olmalı. Bize dumanla işaret vermeye çalışıyor.
Nobita da umutsuz durumda olmalı.
Oraya geliyoruz Nobita. Gidelim. Dumana doğru ilerleyelim.
Evet.
Ah, şimdi ısındım. Ay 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 ay. Of, of.
Koşun çocuklar. Uzakta olamaz.
Hadi. Ha? Ha?
Ne oldu?
Şşt, bir şey bize doğru ilerliyor.
Ha? Ne acaba?
Pekala, ben hazırım. Korkmuyorum. Ne olursan ol seni yeneceğim. Ha?
Aa! Doraemon, kendine gel hemen.
Ah, buldum.
Ha?
Al bakalım.
Başardın.
Çok iyisin Cihan.
Hadi hemen gidelim buradan.
Ha, hadi acele edin, hadi hadi hadi.
Fare arkamızda.
Bunu sen istedin. Al bakalım.
Ha?
Ne?
Pili falan bitmiş olmalı.
Ne?
Kaçmak zorundayız.
Evet. Doraemon, uyan çabuk.
Ay!
Bize başka bir şey ver.
Ah, hala baygın. Bizi duyamıyor.
Olamaz, uçurum kenarındayız.
Hay aksi.
Ha? Hayır. Ay.
Çok geç. Bu tarafa koşmak büyük hataydı.
Aa, olamaz, ne yapacağız?
Ha? Aa, ben neden uçuyorum?
Ay.
Ay.
Ay. Oh.
Bakın, Nobita'yı bulduk.
Neden bu kadar geç kaldığını söyleyecek misin Doraemon?
Çok üzgünüm dostum ama biz...
Uzatmayın. Bunu tartışmak için zamanımız yok.
Evet, çünkü bir fare.
Orada.
Aa, koşun hadi.
Koşun.
Aa.
Doraemon, bayılmadan önce bir şeyler yap.
Zaman örtüsü. Hadi bu uçağı arızalanmadan önceki zamana götür.
Tamam, hadi herkes uçağa, hadi.
Aa. Aa.
Ay, hadi acele et Nobita.
Çalışıyorum. Tamam, pervaneye çevir Cihan.
Tamam, hazır olun. İşte çevirdim.
Aa, fare geliyor.
Cihan!
Cihan tekrar dene.
Bu defa olacak. Ah! Çalıştı.
Nobita!
Tamam dostum, gidiyoruz.
Hadi Cihan, uçağa atla.
Acele etmeme gerek yok. Ben böyle... Beni bekleyin. Ay. Israr etme, git artık.
Hadi Nobita, havalandır şunu.
Biliyorum ama yükümüz ağır.
Aa, geliyor.
Ne dedin? Hadi Nobita.
Elimden geleni yapıyorum.
Nobita dikkat et.
Suya giriyoruz. Sonumuz geldi, asla kurtulamayız. Anne!
Nobita, havalandır şunu.
Hadi. Aa!
Ah, başardık Nobita.
Aa, evet, sonunda başardık.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim Nobita. Vay o. Nobita dikkat et. Düşeceğiz. Dikkatli. Vay. Vay canına. İnanılmaz bir maceraydı.
Kesinlikle. Kurtçuk beni çok korkuttu ama.
Hepimiz korktuk ama ben yeni bir macera için hazırım çocuklar.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım. Macerayı seviyorum.
Macera mı? Siz neden bahsediyorsunuz?
Aa, bu biraz uzun hikaye.
Ha?